3 katlı binanın bodrum katında yangın çıktı. Bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık, polis ekipleri sevk edildi. Alevlerin sıçrama ihtimaline karşı olay yerinde şerit çekilerek güvenlik çemberi oluşturuldu. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle alevler söndürüldü.
Odun tutuşmuş ya.
Öte yandan yangından kısa bir süre önce mahalledeki kadınlar toplanarak yufka pişirdikleri öğrenilirken ocağı ise söndürmeyi unuttukları belirtildi. Alevlerin kesin nedeni ise itfaiye ekiplerinin incelemesinin ardından netleşeceği öğrenildi.
Hani dip katında. Yufka yaparken yedik, içtik, çay içtik, dünya kadar orada durduk. Yan tarafında odunluk varmış.
Hı hı.
Odunlukta biz, ben dedim evime gidiyorum, yan taraf benim. Ondan geleceğim, benim dip kattaki kiracıyla ikimiz yapıyorduk. Sonra eve çıktı. Biz de evimize geldik, balkona urbas. Hele dedim ben gideyim şu balkondan millet sopaları yakmadan dedim.
Hı hı.
Urbaları alay dedim. Aman bir de baktım ki o şeyden Mertman'ın komşundan böyle çıkıyor duman.
He.
Artık geldim şuraya, bu Fatoş diye bağırdım. Seni dedim ben, Mertman'dan duman çıkıyor bak bakayım. Aman ben epey urbaları almaya gitmeden Halime abla diye barbar bağırıyor. Benim ev tutuşmuş çabuk geliver kapıyı açıver bari diyor.
Kimse var mıydı evde?
Evde ev hanımı çıktı eve.
He, kaç kişi vardı evde?
İki kişi vardı. Barbar bağırıyor, zile de basıyor. Artık kapıyı tepikledik, gene açılmadı. Son diye ev sahibi geldi işte, evi adamı geldi. Açtım mı açmadım, ben o bir kere o tarafa geçemedim.
Biraz kaydı herhalde. Belki mahallesi 67 Sokak. 67. Hı hı.